Sen gel Kur'an'a dayan da kısası getir bakalım. Katile idamı getir bakalım. Sultanahmet'te şöyle dar ağacına sallandır bakalım katilleri. Ondan sonra cinayet oranı kaça düşüyor? Bu devlet, bu memleket, bu millet nasıl iflah olacak kardeşim? Her taraf katil oldu. Önüne gelen bıçağı saplıyor, öldürüyor. Adam gitti taksiciyi arkadan taradı, gördünüz. La havle ve la kuvvete illa billah. Herkese güvenme dedi, al dedi sana dedi, sıktı. Bu herifi şimdi senelerce bakacağız. Müebbet verecek, müebbetten bilmem ne verecek, ara sıra açık verecek, oradan kaçık verecek, af çıkacak. Ya yapmayın böyle ya. Ya milletin kanının hakkı Allah'ın hakkıdır. Bu kadar insanın ölüsü var. Bak asker, polis, dünya kadar şehidimiz var. Bunları vuranlar yakalanıyor, hapiste besliyor ya. Ne olacak bu şey? Bunun çoluğu çocuğu ne olacak? Hangi devlete, hükümete Allah sen katili bağışlayabilirsin canını, hapiste tutabilirsin. Böyle bir izin Kur'an'da yok. Katil öldürülecek. Şimdi ne oldu? Şeriatı beğenmiyorsun. Ben senin nereni beğeneyim? Memlekette güven kalmadı. Taksicinin güveni yok. Camiye gidip namaz kılanın güveni yok. Biri geliyor bıçağı saplıyor. Fatih Camii'nde adam imam odada oturmuş, geliyor boğazına sokuyor. Öbürü kiliseye gitmiş, o gelip kafasına sıkıyor. Ya arkadaş bu nedir yani? Bu kadar ucuz mudur bu öldürmek ya? Ha, ah canım şeriat, canım kurban olsun şeriat. O kısası getir, Türkiye'nin teminatı olarak memleketin bütünlüğünü ben sana Allah'ın izniyle vaat ediyorum. Kur'an'ın vaadi haktır. Ama Kur'an'ın hükümleri yürümüyor ki kardeşim. Her yer hırsız dolmuş, gaspçı dolmuş, dolandırıcı dolmuş. Acayip bir şey ya.